Sümeyye, Lina'yı gördün mü? Ne yapıyor orada?
Takla attı demin.
Poşetle mi oynuyor Sümeyye? Bir şeyler yapıyor baksana.
Evet.
Yaramaz kedi, ne yapıyorsun sen orada? Sümeyye bir ilerle de poşeti al bakalım.
Ama ben bunun şeyini bulamadım.
Poşeti bir tane al bakalım elinden, ne yapacak? Aa, sana saldıracak bu sefer de Sümeyye. Yaramaz kedi seni, ne yapıyorsun orada ya?
Hey, bırak onu. O benim.
Aa, Sümeyye iğne orada mı?
Evet.
Hadi şu ayıcık hasta olmuş, bu tavşancık hasta olmuş. Bunu bir tedavi et bakalım.
Tamam.
Hayır, yapma öyle Sümeyye. Kedimize ne yapıyorsun?
<laughs>
Bak burada bir tane hastamız var. Sümeyye Hanım, ben hasta oldum. Beni bir muayene edin doktor hanım. İğne mi yapıyorsunuz bana? Aa! Bir tane de şuradaki şeyle dinle. Nerede o stetoskopumuz? Nereye gitti? Onunla bir tane dinle bakalım. Onun altında mı yoksa? Aç bakalım, burada mı? Nerede? Aa, burada. Bu değil mi?
Evet o.
Hadi bununla bir dinle bakalım. Nesi varmış, hastalığı neymiş, hangi ilacı almamız gerekiyormuş Sümeyye doktor. Bir dinle bakalım. Hastamızı bir dinle bakalım doktor hanım. Neymiş sıkıntısı ayıcığımızın? Bize bir ilaç yaz. Atıyor mu kalbi?
Ama yavaş atıyor. Demek ki yok.
Ya. <gasps> Yazık. Hasta mı oldun sen? Minik ayıcık, sen hasta mı oldun?
Yani
Bize bir ilaç yazın o zaman doktor hanım.
şey verebiliriz. İshal olmuş
<laughs> İshal mi olmuş?
Evet.
Tamam, bize bir tane ilaç verin o zaman. Şunda ilaç var galiba, bakın.
Hayır.
Bunda bir ilaç mı var Sümeyye Hanım? Bakın içine. Aa, içinde bir şey çıktı.
Bunda ilaç.
Turuncu ilaç. O hangi ilaç? Aa, o da rujmuş. Ama bakın bunda ilaç var. Hadi hastamıza verelim de iyileşsin Sümeyye Hanım ya.
Hayır,
Baksanıza ters dönmüş, ağlıyor burada.
ben burada ilaç vereceğim.
Hadi bir ilaç versene. Bak burada turuncu ilaç vardı. Bunu vermedin bu ilacı. Neden vermedin doktor hanım?
Tata.
Hadi bakalım, iğne mi yapacaksın yoksa? Tekrardan bir iğne yap istersen, kendine gelsin. Ne yapıyorsunuz orada doktor hanım?
İlaçlarını hazırlıyorum. Ne yapacağım?
Hadi ilaçlarını hazırlayın da verin hastamızın. Gerçekten çok kötü durumu.
Onun her gün,
Çok kötü oldu doktor hanım ya.
evet.
Ne yapacağız bilmiyoruz.
Onun her gün doktora gelmesi lazım.
Evet.
Çok hastalandı, çok. Minik ayıcık seni, sen çok mu hasta oldun? Seni minik ayıcık, sen çok mu hastasın? Biz şimdi sana ilaç vereceğiz, tamam mı? İyileşeceksin, tamam mı ayıcık? Sümeyye şimdi sana ilaçlarını hazırladı.
Üzülme, zaten acı ilaç değil bu.
Evet, acı ilaçlar değil, tatlı ilaçlar içeceksin.
Bunları hep çocuklara veriyorum. Her zaman çocuklar istiyor.
Sana şurup hazırlamış, değil mi Sümeyye Hanım?
Evet.
Doktor hanım, bakayım ilaçlarınıza. Hangileri ilaçlarınız?
Azıcık çok çok da olabilir.
Bakayım hepsine. Çok mu koydunuz ilaçları?
Evet, ilaç çok.
Hepsi de lazım. Hadi yapın bakalım hastamıza.
Hadi şimdi yapalım.
İyileşsin bir an önce doktor hanım.
Ay, ilaç döküldü.
Gelin şurada yapın hadi ilaçları, bu tarafa gelin. Şöyle yatıralım hastamızı.
Tamam, bari ilaçlarını yapayım da.
Hadi yap bakalım hastamızın ilaçlarını hemen.
Hemen şu
Hasta olmuş bak, çok kötü durumu. Doktor hanım hadi.
kaşığa koyayım da içsin.
Tamam, kaşıkla verin.
Suyunu da hazırlayayım ben.
Suyunu da hazırlayalım. Hadi bakalım.
Şuradan suyunu doldurayım ben.
Doldur bakalım hemen. İçine güzelce yerleştir ilaçları.
Bu suyu.
Verelim hemen doktor hanım.
Şimdi ilaçlarını azıcık içirmesi için çok var arkadaşlar.
Evet, ilaçlarını hazırlamış.
Çok.
Şimdi karışımı yapıyor, güzelce ilaç hazırlıyor.
Bu kadar yeter herhalde.
Evet, hadi bakalım hepsini koy. Ama hadi hastamız ölecek. Sümeyye doktor neredesin? Öleceğim ben. Sümeyye çabuk iyileştir hadi onu.
Hadi gel bakalım.
Hadi artık iyileştirme zamanı. Ver bakalım, içsin güzelce. İçiyor mu?
Bitti.
İçti mi hepsini Sümeyye Hanım?
Evet.
Hı, tamam, birazdan iyileşirsin sen.
Hadi suyunu da al bakalım.
Suyunu da iç bakalım arkasına. Doktor hanım hemen suyunu da ver.
Kaşıkla verdim.
Tamam, iyileşecek.